Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine efsane video ile karşınızdayım. Oyuna yeni gelecek olan etkinlik eşyalarını, ödüllerini size göstereceğim. Uzun zamandır göstermiyordum. Yani arada böyle videolar yapacağım, etkinlik videoları gene. Çünkü çok güzel etkinlikler var. Bunları sizin bilmenizi istiyorum. Videoya geçmeden önce halen kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Çok güzel bir etkinlik geliyor. Bu e, farklı bir server'a geldi. Şu an Hindistan serverinde. Bize de gelmesi bekleniyor. Elmas harcıyorsunuz ve tam elli katı elmas veriyor. Hemen detaylarını size söyleyeyim. on iki on sekiz Ekim arasında yüz seksen sekiz elmas harcayın diyor ve elli katı elmas kazanın diyor. Nasıl yani? Hemen size söyleyeyim. elli şanslı kazanan olacak tabi bu etkinlik için. beş yüz seksen sekiz elmas harcayan yirmi beş bin elmas kazanacak etkinliğin sonunda, yani on sekiz Ekim'de. Şimdi arkadaşlar bu elması nerede bulacaksınız? Ucuz ve güvenilir bir şekilde alacaksınız. Ondan bahsedeceğim size. Hesap nokta com nokta tr'ye giriyoruz. Açıklama ve yorumlar kısmında kayıt olma linki var. Buradan Free Fire elmas satın ala giriyorsunuz ve hem çok ucuz hem de çok hızlı bir şekilde elmas alabiliyorsunuz. yüz yirmi elmas var, iki bin elmas var, bin üç yüz elli elmas var. Oyuna zaten çok güzel etkinlikler geliyor. Elmas yatırmanızı öneriyorum. Hesabınıza bakiye yükledikten sonra buradan satın ala basarak evet satın almak istiyorum'a tıklayarak elmasınızı alabiliyorsunuz ve her hafta çekilişler düzenleniyor. Hemen çekilişler kısmını göstereyim size. Buradan geliyoruz. Çekilişlere geliyoruz arkadaşlar. Çekilişlere geldikten sonra gördüğünüz gibi farklı farklı oyunlar olsun, Free Fire olsun, çekilişler düzenliyorlar burada ekranda gördüğünüz gibi. Dediğim gibi yorumlar kısmında ve açıklama kısmında link var. Linke tıklayıp kayıt olup hesabınıza bakiye yükleyip elmas alabilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi oyuna yeni gelecek etkinlikleri göstereceğim. Diwali iki bin yirmi dört var. Ee, bu farklı bir servere gelen etkinlikler. Zaten bizim servere de geliyor böyle etkinlikler. Yani gelecek bunlar. Onlara özel etkinlik geliyor ama bize de farklı bir şekilde büyük ihtimalle etkinliği getirecekler. Yani ismi Diwali olmayacak. Farklı bir e, isim olacak. İlk önce burada bir avatar veriyor. Zaten şu an bu avatar bize verildi. Oyunda oyun oynayarak alabiliyorsunuz. Yani bu etkinliğin geleceği kesin doğru. Like versus Dark yazıyor arkadaşlar. Burada bir tane kostüm var. Bu kostümü de verecekler. Kutu var. Büyük ihtimalle silah desenleri falan var. Daha gelecek on dokuz yirmi ikisinde. Bize bir e, ücretsiz silah deseni verecekler. yirmi üç yirmi altısında ise bize ücretsiz ifade verecekler. Ekranda görüyorsunuz zaten takvimi. yirmi üç ile yirmi altı arasında güzel bir ifade var. Ücretsiz verecekler bu ifadeyi de. Ve en önemli gün yirmi yedi ile otuz arasında bize sihirli küp veriyorlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde yirmi yedi ile otuz arasından sihirli küp alacaksınız. Büyük ihtimalle günlük giriş yaparak alacaksınız veya görev yaparak, mesela diyecek altmış dakika oyna. O şekilde sihirli küp alıyorsunuz. Zaten uzun süredir sihirli küp vermiyordu oyun. otuz bir ile de üç arasında bir ifade geliyor oyuna. Bu ifade büyük ihtimalle paralı ifade. Bu da otuz bir ile üç arası gelecek. Bu arada tarihler değişebilir. Yani kesin değil. Tarihler değişebilir. Yani bu takvimde, Hindistan takviminde bu şekilde. Ama buraya verilen ödüller de bize veriliyor. Defend Against Darkness. Bir tane de duvar deseni var. Bu duvar deseni ücretsiz verirler mi hiçbir fikrim yok. Ama büyük ihtimalle bunu çarka falan getirirler. Ee, bir tane turnuva düzenliyorlar sanırsam. Bu turnuvada da duvar deseni ücretsiz veriyorlar. Bu bizimle alakalı değil. Bir de Diwali Box Drop yazıyor. Büyük ihtimalle kutular verecekler. Kutuda kostüm falan çıkıyor. Ekranda gördüğünüz gibi. Oraya işaretlerim zaten. Büyük ihtimalle parçacık falan filan çıkacak.
E, ve fiş veriyor. Bu fişlerde, fişlerde böyle şans otomatına girip elmaslı bir şeyler çevirebiliyordunuz bu fişlerle de. Yani burada büyük ödül arkadaşlar sihirli küp. Sihirli küpün olması bence gayet güzel oldu. Uzun zamandır vermiyordu zaten. Verirse bizim için de çok güzel olur. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Herkese görüşmek üzere.
Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares where everything fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Stay smoking out and then I make a dope track. Lopes on my face, stacking money bigger, going through the race, making haters sicker. Get up off my case, only about figures. Gotta get it all, never slip through my fingers.
İşte bu.
Gotta get it all, never slip through my fingers.
Hemen oraya rush atmam lazım. Ya kilim de çaldı. Neyse kurtardı.
Running low on change, but I gotta come up. I be hustling, sundown to sun up. Standing ten toes, haters won't be taking me. I'm about my cheese, I'm about my bread, I'm about my bakery. Ain't no hurry in the race, that's a fool's game. Busters turning on you all the time that people change. All this fakery, I see these suckers acting strange. She ain't loyal, ain't no marriage, ain't no last name.